1985'ten bu yana UNESCO Dünya Miras Listesi'nde bulunan Divriği Ulu Camii'nin görkemi karşısında Evliya Çelebi, Üstad mermer bu camiye öyle emek sarf edip kapı ve duvarları öyle nakış bu kalemun eylemiş ki methinde diller kısır, kalem kırıktır diyerek yapının azametini dile getirir. Anadolu Selçuklu Devleti'ne bağlı Mengücek Beyliği döneminde inşa edilen Ulu Cami, Ahmet Şah, bitişiğindeki Darüşşifa ise eşi Turan Melek tarafından yaptırılır. 1228 yılında başlayan inşası, 1243'te tamamlanan külliyenin mimarı Ahlatlı Hürrem Şah'tır. Dikdörtgen planlı tamamı kesme taştan yapılmış caminin doğu, batı ve kuzey cephelerinde bulunan taç kapıları, Türk İslam mimarisinin nadide örnekleri arasındadır. Taç kapılardaki bitki ve hayvan motifleriyle geometrik süslemeler gelecek yüzyıllarda yetişecek taş ustalarına ilham verecektir. Caminin kuzeybatı köşesindeki silindirik gövdeli, tek şerefeli kesme taş minare ise 1565 yılında Kanuni Sultan Süleyman tarafından yaptırılmıştır. İç mekanda dış yapıdaki görkemin aksine sadeliğin hakim olduğu Ulu Cami'nin bugün hala kullanılan minberi de camiyle yaşıttır. Abanoz ağacından minberde üç kitabeyle ayet ve hadisler yazılıdır. Cumhurbaşkanlığı makamının özel koruması altında bulunan Divriği Ulu Camii, PTT'nin 1996 yılında bastığı tarihi, sosyal ve kültürel varlıklarımız konulu sürekli pullar içinde kendine yer bulur.